Cemar'la Ben Taştan Anlarım serisine hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Mehmet.
Taufiq.
Bu yarışmamız üç etaptan oluşacak. Birinci etaptayız. Birinci etapta size traverten örnekleri koyacağız masaya. Üçten geri sayacağız. İlk basan cevap hakkı kazanıyor.
Tamam.
Doğru bildiğinizde de bir puan alıyorsunuz.
Harika.
sekiz örnek sunacağız. Yani maksimum sekiz puan alma hakkınız var. Peki başlayalım o zaman ilk örneğimizle. üç, iki, bir. Evet, buyurun.
Commix.
Doğru. Maalesef doğru.
Doğru. bir, bir, sıfır. İkinci örneğimiz geliyor.
Kolu çok uzun.
üç, iki, bir.
Bir dakika, süre bitmeden kural ihlali. Ceza bana geçti. Bir dedi, daha sıfır demedi.
Evet, bir saniye erken oldu.
Tamam.
Söz hakkı.
Antik mix.
Doğru mu?
Doğru.
<laughs> Tamam, bir bir oldu. Tamam, bir bir.
Bir bir oldu.
üç, iki, bir. Buyurun.
Caramelite.
It's correct. Doğru.
Tamam. iki bir.
Ama çok uzun yani, yetişemiyoruz.
Biraz yaklaşın.
Bahane bulma ya.
Boy farkı. <laughs>
<laughs> Bahane bulma kardeşim.
Ağlayacağım.
üç, iki, bir.
Teşekkür ederim inceliğin için. <laughs> Karamel diyorum.
Bilmediğiniz için mi basmadınız? Tereddüt müydü?
Hayır biliyorum ama bana biraz şey baskı yaptı da.
Ha.
Ben evet ben izin verdim.
Şimdi. Evet, iki iki faul olmasın lütfen. <laughs>
Asla faul yok. Öyle mi buddy?
Evet.
Evet diyor. İkinci örneğimiz geliyor.
<laughs>
iki bir. Evet, tabii ki.
Comlight.
Evet, doğru.
Tamam. üç iki. Altıncı örneğimiz geliyor. iki bir.
Ben bastım.
Yine sanki orası gördüm ben.
Ağır çekimde bakarız ama büyük ihtimal tereddüt etmez.
Ben orası gibi gördüm. Evet.
Hayır, benim o, onun eli benim üstümdeydi, ben bastım.
Ona ağır çekimde bakacağız.
Emin misin? Rustic Light.
Tereddüt varsa telefonumu çıkaracağım.
Bak hala bilmiyor, bak hala bilmiyor.
Yok, hayır, hayır, hayır. Şöyle bir şey var.
Ona göre telefonumu çıkaracağım.
Şöyle bir bak, yok, şöyle bir bakıyorum. Ee, Rustic Light diyorum.
<laughs> dört iki. Ee, son iki tane, ikisini de Mehmet Bey bilirse eşitlik sağlanıyor.
O imkansız ama imkansız severiz.
Kendine güven.
üç, iki, bir.
Az önceki Rustic Light'sa bu hangi seleksiyon?
Öyle önce.
Bunun üzerine düşünmek ister misin? Ben buna e, Rustic Light diyorum.
Demek ki biraz önceki mi yanlıştır diyorsunuz.
Bu Comlight diyorum.
Ha.
Tamam, açıp bakıyorum.
Tamam, bakalım.
Kullanmak
Comlight demişiz ona. Şurada.
Tamam. Ama
Ama
Yoksa
şimdi şöyle bir şey var.
Comlight demişsiniz.
Comlight değil yani.
Ama şöyle bir şey var. Sonuç olarak biliyorsun bizim Comlight'ın French pattern setinin ufak taşlarında da yirmi yirmilik taşlarında da delik olmayabiliyor. Hafif kumlu
Bilgiler geliyor.
Yüzde, yüzde beş.
Yüzde beş değil o, bence yüzde yirmi.
Kom komtur ya.
<laughs> Kom komtu.
Ee, o yüzden şu an eşitlik var.
Hayır, dört üç.
Harika.
Ee, bir puan aldık.
Diskalifiye oldu, üç dört.
Bir puan.
Ya.
Evet, maalesef Comlight'mış.
Ya.
Siz de bir puan aldınız. Rustic Light'mış.
Evet, bunu bilen kazanıyor.
üç üç bilen kazanıyor.
Bir anka kuşu gibi küllerimden doğuyorum abi.
Evet, geliyor. Şimdi hazır mısınız?
Şimdi devam edelim, sonra konuşuruz.
<laughs>
Bu bir puan sonra konuşuruz yani.
üç, iki, bir.
Bak.
Mehmet Bey aldı. Faul varsa da ekranlarda görürüz sonra. Evet.
Cevap veriyorum Light Premium.
Doğru ama itiraz ediyorum.
<laughs>
Hadi.
Turun kazananı Mehmet Bey oldu. İtirazlar devam ediyor, evet.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Üçüncü etaptayız. Bu etapta cemar marble nokta com'dan e, evinize normalde bir ürün seçerken e, üç D olarak deneme imkanı sunuyor. E, hem bunu test edeceğiz hem de sizin o e, üç D görseller üzerinden e, taşı ne kadar tanıdığınızı ölçmeye çalışacağız. Zeminde ve e, duvarda ayrı taş seçmiş olacağız. O yüzden her cevabınızda iki tane taş söylemeniz gerekiyor. Şimdi ilk görselimiz geliyor.
Hmm.
İkisini de tahmin ettiğiniz an ilk elini kaldıran cevabı verebilir. Buyurun.
Zemin rustic light, duvar caramel light.
Değil. E, cevap hakkı karşıya, onu da söylemeyelim.
Biri doğru mu?
<laughs> Kopya olmasın.
Bir dakika. Duvar e, antik mix. Yerlerde rustic light mix.
Birisi doğru.
Hmm.
Hayır.
Oo. <laughs> Ben kazandım.
Ama yine de hiçbir şey görmedim ama ya bu
Gördüm. Duvarı gördüm.
Evet, bir batarya değişikliği yaptık.
Mehmet telefon bırak ya.
Olmadı.
Abi Mehmet'in telefon alabilir misiniz ya?
Modern villadayız. Yine duvar başka bir taşla, zeminde başka bir taşla döşeli. Tahminde bulunursanız el kaldırmanız yeterli. Buyurun.
Zemin light premium. Duvar antique light.
İkisi de doğru. Bravo. Evet. Ee, bir puan.
Bana söz hakkı kalmadı.
Aynen. Tabii ilk bilmek önemli olan.
Ama bana da verse ya ben de aynılarını diyebilirim.
<laughs> Tamam, çok güzel. Ee, bir sıfır. Çünkü diğerinde e, herhangi bir sonuca varamamıştık.
Evet. Evet.
bir sıfır şu an siz öndesiniz.
Tek kişiye geçiyor.
Şimdi salon döşemesi.
Ha. En sevdiğim. Hep salon döşemek istemişimdir.
Öyle mi?
Traverten tabii.
Tamam, bakarız.
Evet.
Yine tahmini olan el kaldırsa yeter. Evet, ilk sanki Mehmet Bey kaldırdı bu sefer.
Teşekkürler. Adil bir oyun görüyorsunuz <laughs> Tevfik abi. Ee, duvar antik mix. Kesinlikle. Son kararım. Yerler ise e, karamel light demek istiyorum. Karamel light dedim.
Tamam, o zaman bilemedim.
Yerde antique light. Duvar e, caramel light, evet.
Karamel light.
Caramelite diyorum. Caramelite, antique light.
İkisi de gene birer tane bildi.
Tamam. Ben el kaldırıyorum.
Tamam, şimdi siz de.
Teşekkürler. Antik mix, antik light. Duvar antik mix, yerler antik light.
Doğru.
Tamam. Şimdi mutfak gelecek.
Aa, mutfak.
Evet.
Bak mutfak benim ilgi alanım. Çok güzel yemek yaparım.
Get out man.
<laughs> Get out. <laughs> İlk ben kaldırdım.
Buyurun.
Ee, duvarlar silver. Duvarlar silver komple. Ee, ondan sonra yerler ise ben karamel demek istiyorum.
Peki. İkisi de doğru. Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Şu an iki bir.
Teşekkür ederim.
Evet, banyodayız şu an.
Banyo dedim mi Hakan?
İki oldu.
Banyo yapacağız. Sonra son tur.
Banyo çok farklı element.
Bir sussana ya.
Böyle Muğla Leylak'tan falan bir küvet, oyma küvet.
Psikolojik olarak etkiliyor değil mi seni?
<laughs> Ya da sana şey yaparız bak. Sana Alexander Black'ten yaptırayım.
Mehmet. Allah Allah.
Evet, banyo geliyor şimdi.
Buyurun.
Buyurun.
Yerde caramelite. Duvardaki antik antik light.
Yanlış.
Tamam. Diğer taraftayız.
Şimdi duvar rustic light mix. Yer ise antik mix demek istiyorum yani.
İkisini de bildi.
Bu oyun olmadı. Tekrar başlayalım. Olmaz.
Bu ikinci etabın da kazananı yine Mehmet Bey oldu.
Ciddi miyiz?
<laughs> Teşekkür ederim herkese.
Ay, o zaman birinci ben kazandım, öyle devam edelim. Yoksa bu yayınmayacağız.
Evet, birinci de bir hak yenmişti. Şimdi oraya konuşabiliriz.
Evet, yoksa kabul etmiyorum ya. Yap, yap.
Tevfik Bey yanlış seçmişti ama siz de onaylamıştınız yanlışı.
Bak bilgisayarda hacklerim.
Evet, aynen.
Evet. Birinci etap bir şa- şaibede.
Ne mi diyeceksin?
Doğru cevap.
Niye beraber?
Hayır, hayır, şu an şu an karar verelim.
Hayır bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir bir yani.
Şey, hayır bir, bir, bir değil.
Öyle devam edelim.
Önceki tur madem tamam berabere bitti oluyor. Ben kazanmadım.
Hayır.
Evet, o zaman bir taş soralım ilk tur için.
Bunda
Hazır mıyız?
Yo hayır.
Tekrar butonumuz gelsin Cemar Bey.
Diğer, diğer round'a geçelim bence.
Lütfen. Evet, birinci turun bir belli edelim.
Hayır, hayır.
Evet. Şimdi rastgele bir tane soracağız. üç, iki, bir. Evet Bey bastı.
Comlight diyorum.
Bir Comlight. Öyle görünüyor. Siz onaylıyor musunuz?
Hayır, hayır, bu doğru ama buna göre kazanmış ben kabul etmiyorum.
Onaylı. Evet. Neden? Hayır, artık şaibe kalktı, yaptık.
Hayır, hayır, bak, bak şu an tartışan şey zaten bu. Ben Rustic Light dedim, sonra Comlight dedi, bunu tartışıyoruz üzerinde.
Ama Comlight'mış.
O zaman bunu koymak bence zaten hepimiz biliyoruz yani.
Hayır, Rustic Light'ı bulduk.
Ha, okey, tamam.
Anladın mı?
Bu
Daha koyabiliriz, sorun yok.
Hayır, oyun oyun ama iş adalet olsun.
Evet, adalet.
Hayır, ilk, ilk ben kazandım, niye çevirdiniz ben onu anlamıyorum.
Ve Çünkü sonra
Hayır ya, şimdi bir bir. Son kim kazanırsa kazandı, onun hakkı bitti.
A few moments later.
Tamam, hazırsanız ilk soruyla başlıyoruz. Cemar'ın günlük üretim kapasitesi. Buyurun.
Ee, minimum iki konteyner üretiyoruz.
Yok, metrekare olarak.
Metrekare olarak. Ee,
Yaklaşan kazanacak.
Evet. Rakam belli. O rakama en çok yaklaşan.
bin sekiz yüz metrekare civarında.
sekiz bin metrekare demek istiyorum.
Siz kazandınız.
on bin metrekare doğru cevap.
on bin metrekareymiş.
sekiz bin.
on bin metrekare.
on bin metrekare doğru cevapmış.
on bin metrekare.
Günlük.
O daha çok yaklaştığı için o kazandı.
Günlük.
Evet, öyle yazıyor.
Okey.
Okey.
Tamam.
Tamam.
<laughs>
Şimdi eee, iddiayı başlatıyorum ben. Size diyorum ki on beş saniyede kaç tane Cemar seleksiyon ürünü sayabilirsiniz? on beş saniyede.
Tamam.
Başlatmak istiyorsanız kaçla başlatmak isterseniz başlatın.
Bir soruya bir detay ekle, ekleyebilir miyim?
Buyurun.
Ee, Cemar'ın traverten ocağından çıkan seleksiyonlar mı yoksa katalogda yer alan seleksiyon mu?
Katıl.
Katalogda yer alan.
Tamamdır.
Satışını yaptığınız katalogda yer alan.
Evet, mesela üç ile başlayalım. Var, üç diyen var mı?
Var.
Evet.
Siz dört var mı?
dört var mı? Evet, artırıyor musun?
sekiz diyorum ben.
sekiz.
Kaç saniye içinde?
on beş.
on beş. on bile olabilir ya.
on. on beş saniyede on sayarım mı diyorsunuz? Sayamazsanız puan karşıya geçiyor.
Var, artırıyor musun Mehmet?
on iki.
on beş saniyede on iki sayarsınız.
Aynen.
E, çıkıyor musunuz üstüne?
İyi.
Tamam. İddiayı size bıraktık. Ben şimdi başlatıyorum süreyi.
<clears throat>
Başladı.
Light Premium, Caramel, Caramel Light, Antique Mix, Antique Light, e, Rustic Light Mix, Rustic Light, Silver Com, Silver Premium, e, Rustic Mix, e, Com Mix, Com Light.
Doğru değil.
Doğru. Tekrarlamadıysanız on iki tane sayıldı.
Hayır, tekrar.
Evet.
Am.
Tebrik ederim.
Tamam. Tamam.
<laughs>
Ee, son sorumuz. on beş saniyede ihracat yaptığınız kaç ülkeyi sayabilirsiniz?
Bu biraz zor. Bunu sen yapabilirsin. Ben o, o
Kaç, kaç bilmiyorum ama sayabilirim yani.
Bir rakam, bir rakam mesela on beş saniyede sizce kaç tane sayabilirsiniz? Küçükle başlayabilirsiniz.
on, on olabilir.
on. Siz onun üstüne çıkabiliyor musunuz?
ben en fazla on bir tane sayabilirim.
on bir. Siz on iki demek istiyor musunuz?
De artık sayarsın.
Deneyin en azından.
Evet. Tamam.
Tamam.
on iki de sende kaldı.
Peki. on iki ile siz. Şimdi başlatacağım ben. üç, iki, bir diyeceğim. üç, iki, bir.
France, Spain, Italy, um, Brazil, Slovakia, Czech Republic, um, Italy, Romania, B- Bulgaria, um,
İtalya söylendi.
Finito.
Ghana.
dokuzda kaldık. Normalde direkt puan size geçti.
Tamam.
Sayılamayınca size geçiyor. O yüzden bu etabı siz kazandınız.
Teşekkür ederim.
Ee, genel olarak e, challenge'ı da siz kazanmış oldunuz.
<laughs> Teşekkür ederim.